En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 10 Ocak 2024 Çarşamba, ben Ferhan Köseoğlu, günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Haber başlıklarına geçmeden önce sosyal medyada haberlerimizin altına çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Desteklerinizi de bizatihi hissediyoruz. Bu noktada hepinize teşekkür etmek istiyorum. Desteklerinizin de devamını istiyoruz. Bu noktada talebimizi de belirterek haber başlıklarına geçelim. Evet, İspanya Başbakanı'ndan İsrail'in Gazze'de devam eden saldırılarıyla ilgili önemli bir açıklama geldi. Artık Filistin devletinin tanınması gerektiğini söyledi. Detaylara bakacağız. Yine Gazze'deki son durumu da aktarmış olacağız. Öte yandan Almanya'da grev dalgası sürüyor. Traktörlülerden sonra trenlerde de bütün seferler durmuş durumda. Yine Hollanda'da başbakan kim olacak? Onunla ilgili tartışmalar var. Irkçı liderden yeni açıklamalar var. Diğer bir gelişme ise Almanya'da işsizleri yakından ilgilendiriyor. Almanya'da yardım alan 3,9 milyon kişinin 2 milyonunun aslında çalışabilir durumda olduğu belirtildi ve bu 2 milyonla ilgili çok önemli bazı kararlar da alınacak. Onu da aktarmış olacağız. Yine Almanya'da yabancılar daireleriyle ilgili sorun da maalesef sürüyor. Randevu alınamıyor. Bu noktada şikayetler de artıyor. Son olarak Türkiye konsolosluklardan alınan pasaportlarla ilgili fiyatları güncelledi. O fiyatları da sizlerle paylaşacağız. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Gazze'de 3 ayı geçen İsrail'in saldırılarında ölenlerin sayısı maalesef her geçen gün artmaya devam ediyor. Filistin'in Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Riyad Mansur, Gazze'de saatte 11 kişinin öldürüldüğünü belirterek acil ateşkes çağrısını yineledi. Öte yandan Filistin'in devlet olarak tanınmasıyla ilgili İspanya'dan önemli bir açıklama geldi. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, Batı ülkelerine çağrıda bulunarak Filistin'in devlet olarak tanınmasının artık zamanının geldiğini söyledi.
İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, Batı ülkelerine çağrıda bulunarak Filistin devletinin artık tanınmasının zamanının geldiğini, bunun için ciddi tartışmaların başlaması gerektiğini savundu.
İspanya hükümetinin 7 Ekim'de Hamas'ın saldırısı ve ardından İsrail'in Gazze'yi işgalinden sonra tutarlı bir tutum sergilediğini söyleyen Sanchez, Hamas'ın saldırılarını kınadıklarını, rehinelerin derhal ve şartsız serbest bırakılmasını istediklerini, İsrail'in kendini savunma hakkını da tanıdıklarını fakat bu ülkeden uluslararası hukuk kurallarına ve insan haklarına saygı gösterip Gazze'deki felaket haldeki insani duruma son vermelerini istediklerini kaydetti.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Filistin devletinin 130'dan fazla ülke tarafından tanınmasına rağmen halen bazı Batı ülkelerinin resmi olarak bu ülkeyi tanımadığını hatırlatan Sanchez, Filistin devletinin Batı ülkelerince artık tanınmasını sağlayacak ciddi bir tartışmanın başlatılması gerektiğini vurguladı. Öte yandan Filistinlilerin 90 gündür dünyada cehennem yaşadığını söyleyen Filistin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Riyad Mansur da acil ateşkes çağrısı yaptı. Mansur, 90 gündür dünyada cehennem yaşanıyor. 90 gündür katliam var. Yeter demek için daha kaç Filistinlinin öldürülmesi gerekiyor sorusunu yöneltti. Gazze'de saatte 11 kişi öldürülüyor diyen Mansur, 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze halkının %1'inin öldürüldüğünü kaydetti.
Almanya'da grev dalgası sürüyor. Alman Makinistler Sendikası, Alman demiryolları ile yapılan toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin başarısızlıkla sonuçlanmasının ardından ülke genelinde 3 ay içinde 3. kez greve gitti. Tren seferleri dururken yaşanan bu olumsuzluktan vatandaşlar da büyük mağduriyet yaşadı.
Almanya'da Makinistler Sendikası grev başlattı. Çarşamba sabah başlayan ve cuma gününe kadar devam edecek grev nedeniyle ülke genelinde binlerce tren seferi yapılamayacak. Grevden yük ve yolcu taşıyan tüm trenler etkilenecek. Yük trenlerini kapsayan grev salı akşamından itibaren başladı. Alman Demiryolları İşletmesi Deutsche Bahn grev nedeniyle kısıtlı olarak ek tren seferlerinin yapılacağını duyurdu. Ayrıca özel demiryolu şirketlerine ait trenlerin de seferlerine devam edecekleri belirtildi. Deutsche Bahn'dan yapılan açıklamada yolcuların planladıkları tren seyahatlerini ertelemeleri istendi. Grev, Essen Eyaleti İş Mahkemesi'nin Alman Demiryolları İşletmesi'nin sendikaya karşı grevin yasaklanması talebiyle açtığı acil davayı dün akşam reddetmesi üzerine bu sabah başladı. Sabah saatlerinden itibaren bazı tren istasyonlarında yığılmalar olurken otomobil trafiğinde de yoğunluk gözlemlendi.
Sendika, vardiyalı çalışanlar için herhangi bir ücret düşüklüğüne gidilmeksizin çalışma saatlerinin haftada 38 saatten 35 saate indirilmesini talep ediyor. Alman Demiryolları ise bu talebi reddetmekle birlikte çalışanlar için isteğe bağlı çalışma modelleri getirilmesini öneriyor.
Hollanda'da 22 Kasım'daki genel seçimleri kazandıktan sonra İslam karşıtı görüşlerinde yumuşama sinyali veren aşırı sağcı Özgürlük Partisi lideri Wilders bu konuda ilk somut adımı attı. Wilders, Hollanda'da İslam'ın yasaklanması ve çifte vatandaşlığı bulunanlara seçme ve seçilme hakkı verilmemesine ilişkin yasa tasarılarını geri çekti.
Hollanda'da 22 Kasım'daki genel seçimleri kazandıktan sonra İslam karşıtı görüşlerinde yumuşama sinyali veren aşırı sağcı Özgürlük Partisi lideri Geert Wilders bu konuda ilk somut adımı attı. Wilders, daha önce Temsilciler Meclisi'ne sunduğu Hollanda'da İslam'ın yasaklanması ve çifte vatandaşlığı bulunanlara seçme ve seçilme hakkı verilmemesine ilişkin yasa tasarılarını geri çekti. Aşırı sağcı liderin bu tutumu koalisyon pazarlıkları öncesi olası hükümet ortağı diğer 3 sağ partiye güçlü bir mesaj olarak değerlendiriliyor. Politikalarını göç ve İslam karşıtlığı üzerine kuran Wilders, meclise Hollanda'da Kur'an'ın yasaklanması ve camilerin kapatılması da dahil İslamlaşmanın önlenmesini içeren bir yasa önerisi sunmuştu. Aşırı sağcı liderin meclise sunduğu bir başka tartışmalı tasarı da çifte vatandaşlığı bulunan kişilerin oy kullanmasına izin verilmemesi önerisiydi. Wilders yasa tasarısını bu mecliste Türk, Faslı ya da İsveçli istemiyorum. Bunu söyleyemez miyim? Burası benim ülkem sözleriyle savunmuştu.
Als ik dan hoop dat men massaal PVV gaat stemmen, maar ga in ieder geval stemmen.
Özgürlük Partisi liderinin sunduğu yasa tasarıları yeterli sayıda milletvekilinin desteğini alamadığı için meclis arşivinde bekliyordu. Ancak seçimler öncesi ve sonrasında herkesin başbakanı olacağını söyleyen ve özellikle İslam karşıtı görüşlerini yumuşatacağını söyleyen Geert Wilders, anayasaya aykırı olarak nitelendirilen bu önerilerden şimdilik vazgeçmiş oldu.
Evet, tabii ki Wilders'ın görüşlerinin değiştiğini düşünmek herhalde çok da gerçekçi olmaz. Şimdilik başbakanlık yolunda koalisyonla ilgili bu adımları atıyor gibi. İlerleyen süreçte iktidara geldikten sonra nasıl adımlar atacak onu da göreceğiz. Maalesef Avrupa'da aşırı sağ tehlikesi görünen bir gerçek. Hollanda'da bunun örneğini yaşadık. Sırada başka, başka hangi ülke var onu da göreceğiz. Geçiyoruz sıradaki habere. Almanya'da Federal İş Ajansı'nın verilerine göre 2023 yılında çalışmayıp sosyal yardımlarla geçinen kişi sayısının 3.9 milyon olduğu kaydedilirken Bu kişilerin 2 milyonunun aslında çalışmasına hiçbir engel olmadığı ortaya çıktı. Hükümet yeni aldığı tedbirlerle çalışmayı reddeden bu kişilerin sosyal yardımlarını kesmeye hazırlanıyor.
Almanya'da Federal İş Ajansı'nın verilerine göre 2023 yılında 3,9 milyon kişinin vatandaşlık parası aldığı kaydedildi. Bu kişilerin 1,9 milyonu çalışamayacak durumda. Fakat geriye kalan 2 milyonluk kısmınsa çalışabilecek durumda olduğu fakat buna rağmen çalışmayıp vatandaşlık parası aldığı belirtildi. Özellikle 2024'ten itibaren vatandaşlık parasının artırılmasına karar verilmesinden bu yana Almanya'da çalışmanın maddi anlamda mantıklı olup olmadığı konusunda ciddi tartışmalar söz konusu. Bazı ekonomistler de sosyal sistemin bazı yönlerinin çalışma noktasında kötü bir teşvik olduğunun altını çiziyor. Ekonomistler vatandaşlık parası gibi yardımların vatandaşları çalışmaktan alıkoyduğunu vurguluyor. Bu nedenle muhalefet bu iddia edilen tembel kişilere daha sert bir yaptırım talep ediyor. Çalışma Bakanı Hubertus Heil buna göre yeni bir yasa tasarısı kapsamında iş tekliflerini reddeden kişilerin vatandaşlık parasına kesinti getirmeyi planlıyor.
Haben wir gute Gründe, das heute zu beschließen.
Almanya'da 2021 yılında iş tekliflerini reddeden 52.174 kişinin aldığı sosyal yardımlarda kesinti yapılmıştı. Bu yardım alanların %27'sini kapsıyordu. Önceki yıllarda ise bu sayı daha yüksek olarak dikkat çekmişti.
Evet, bu vatandaşlık parasıyla ilgili tartışmalar Almanya'da devam edecek gibi gözüküyor. Açıkçası şunu da merak ediyorum. İzleyicilerimiz olarak siz ne düşünüyorsunuz? Bu 2 milyon kişinin gerçekten aldığı yardımlar kesilmeli mi? Çalışma imkanı olup da sosyal yardımlarla geçinen bu 2 milyon kişinin siz ne düşünüyorsunuz? Bu konudaki yorumlarınızı lütfen bizimle paylaşın. Ayrıca şu anda yayınımızı takip eden izleyicilerimizden de o beğeni tuşuna basmasını rica ediyoruz. Çünkü daha çok insana ulaşmamız sizin beğenilerinizde de paralel olarak ilerliyor. Bu noktada da bu talebi yapmış olalım. Geçelim sıradaki habere. Almanya'da yabancılar daireleriyle ilgili sorunlar sürüyor. Korona döneminde başlayan randevu alamama sorunu hala çözülebilmiş değil. Almanya'da yabancı kökenli vatandaşlar yabancılar dairelerinde randevu almak için saatlerce beklerken randevu tarihleri ise aylar sonrasına veriliyor.
Almanya'da yabancılar dairelerindeki randevu kabusu bitmek bilmiyor. Yabancı kökenli vatandaşlar randevu almak için saatlerce beklerken bekleme süreleri 15 saati bile bulabiliyor. Randevularsa aylar sonrasına veriliyor. Koronavirüs salgınında başlayan bürokrasi krizinin etkileri devam ediyor. Yabancılar dairelerine telefonla ulaşım neredeyse imkansızken örnek olarak oturum kartı işlemi için yabancılar dairesine giden bir vatandaş saatlerce beklemeyi göze almak zorunda. Randevu ise bir sene sonrasına bile verilebiliyor. Almanya'da yabancılar dairelerinde eleman sıkıntısı yaşanıyor. Birçok bölgede bu nedenle bürokrasideki sıkıntılar devam ediyor. Buna çözüm olaraksa uzmanlar iş alımı ve yeni hizmet merkezlerinin açılmasını işaret ediyor.
Konsolosluklardan alınan Türk pasaport harçları 2024 yılı itibariyle yeniden belirlendi. Türkiye'de resmi gazetede yayımlanan zamlara göre bir yıllık pasaport harcı 53 euro, 10 yıllık pasaport harcı ise 105 euro oldu. Öte yandan yurt dışından alınan telefonların Türkiye'de kayıt ücretleri de 31.692 TL'ye yükseldi.
Türkiye'de resmi gazetede yayınlanan kararla cep telefonu kullanımı için zorunlu olan IMEI kaydı ücreti ve konsolosluklarda yapılacak pasaport işlemlerindeki harç ücretleri yeniden belirlendi. Buna göre 2024 yılı itibarıyla yurt dışında yapılacak pasaport işlemleri için harçlar şu şekilde belirlendi. 1 yıllık 53 euro, 2 yıllık 67 euro, 3 yıllık 83 euro, 10 yıllık 105 euro. Öğrenci belgesi ibraz edenlerse 29 euro pasaport harcı ödeyecek. IMEI kaydı ücretinde de artış söz konusu. Türkiye'de 2024 yılı itibarıyla yurt dışından getirilen telefonların kullanımı için zorunlu olan IMEI kaydı ücretlerinde de önemli bir artış gerçekleşti. Yeni aboneliklerde ödeme miktarı 31.692 lira olarak belirlendi. Temmuz 2023'ten 2023 yıl sonuna kadar geçerli olan ücret 20.000 lira olarak belirlenmişti. Bu kapsamda IMEI kaydı ücretinde 11.692 liralık bir artış yaşandı.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Bugünü de noktalamış olduk. Yarın yine gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızda olacağız. O zamana dek sizi Allah'a emanet ediyoruz. Görüşmek üzere.